Çok da sevdiğim, Allah için ilgi duyduğum bir aile. Gerçekten sevindim. Sizin mutluluğunuz benim mutluluğum. Birbirimizin mutluluğuna sevinemezsek arkadaşlar, la yu'minu ahadukum hadis-i şerifin hışmına uğrarız. Sizden herhangi biriniz Müslüman kardeşlerinin dünyalık ve ahiretlik hayrın olan şeylere kendisine sevindiği gibi sevinmezse Müslüman bile değildir diyor Peygamberimiz. Nelere sahipsiniz? Allah cümle Müslümanlara versin diyemiyorsanız, onlar sahip olduğunda bundan dolayı oh be, bir Müslüman daha bekarlıktan kurtulmuş. Allah bir Müslüman daha bir yuva sahip olmuş. Bir Müslüman daha hamdolsun şöyle bir imkana kavuşmuş diyerek içinde bir ferahlık duyamıyorsanız, Peygamberimiz diyor ki senin içinde hastalık var, arızalısın. Fî kulûbin merazun ayetine sen girersin. Kalbinde hastalık olanlar diye Allah'ın yerde yere çaldığı ibadetine rağmen marazlı bir kalbin var. Mercedes'in ama motorun arızalı. Özür. Arızalısın. Sevineceksin. Kesinlikle sevineceksin. Allah'a hamdolsun. O da gelininden çok memnun. Allah'a hamdolsun. Onun da oğlu şunu başarmış. Allah'a hamdolsun. Onun da yavrusu tövbe etmiş. Artık baba oğul camiye gidiyorlarmış. Maddi manevi mümin kardeşlerinizin sahip olduğu şeyden huzur duymuyorsanız arızalısınız. Elhamdülillah. Onu o noktaya taşıyan Allah'a hamdolsun diyeceksiniz. Geç kalmayın. Maliyet artabilir. Geç kalmayın. Maliyet artabilir. Kuyulardan çıkar. Köle pazarlarından kurtulur. Hapisten beraat, suçsuzsunuz, özür dileriz, yanlışlıkla tutuklandınız, yanlışlıkla bu kadar hapsedildiniz denir. Sonra Mısır'a sultan olduktan sonra bütün bu olumsuzlukların faili olarak kapısına gelirsiniz, ayağına kapanırsınız ve haykırırsınız. Tallahi lekad âtherakallahu aleyna ve in kunna lekhatin Yusuf. Allah'a yemin olsun ey Yusuf. Ta çocukluğundan belliydin ne kalite olduğun. Seni çocukluğundan beri haset ederdik. Seni çocukluğundan beri kıskanırdık. Tüm başına gelen işlerin tezgahını biz sağladık. Kuyuya atan biziz. Köle diye aynı surede satan yine biziz. Doğal bir seyir ve bu süreç zarfında hapislere girmene bile en direkt neden olan yine biziz. Ne yaptıysak yolunu kesemedik, önünü kesemedik. Allah kararını vermiş. Seni Allah üstün yapmış Yusuf. Eferekallahu aleyna. Ben size Kur'an okuyorum. Ben size maliyeti büyütmeyin. Ayaklara kapanmadan yüreğinizi açın diyorum.
Haset ettiğin o hanımın ayağına kapanacaksın. Elindeki nimetin gitmesini o kişinin ayağına kapanacaksın. Allah'ın kanunu böyle işliyor beyim. Allah'ın yasası böyle işliyor. Ummadığınız taş bir gün sizin başınızı yaracak. Çok zor olacak. Tükürdüğünüzü yalayamayacaksınız. Başınızı eğemeyeceksiniz. Dişlerinizi, dudaklarınızı, dillerinizi ısırarak geleceksiniz. Ve çok zor olacak. Yutkunacaksınız. Lakad âtherakallahu aleyna. Ey Yusuf diyorlar. Lakat kesinlikle demek. Arkadaşlar ne oluyor ya? Yorgun benim, uykusuz benim ama mayışan sizsiniz ya. Ayağa kalkın bakalım. Kusura bakmayın, kalkın ayağa. Kalk ayağa kardeşim. Hacı abi sen de lütfen. Oturmayın. Bir öğretmen kadar hakkım olsun. Öğretmen ayağa kalk diyor, kaldırıyor. Asker komutan değil mi ilişkisinde ayağa kalk kalkıyorsunuz. Ben de camide kaldırıyorum ayağı. Milleti ayaklandırmıyorum, canlandırıyorum. Ayaklanmaya hayır, canlanmaya evet. Hep beraber. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Herkes on santim öne kaysın bakalım arkadaşlar. Aynı yerde oturmayacaksınız. Kusura bakmayın. Otur. Peygamber Efendimiz ibadette veyahut da herhangi böyle bir ilmi toplantı, zikir toplantısında eğer uyku gelirse diyor yerinizi değiştirin. Hadis-i şerif, ben şimdi size Resulullah'ın yaptırdığını yaptırdım. Evet, yerinizi değiştirin diyor. Yaptığımız iş nefsi bir şey değil. İnsanları yatırıp kaldırmaktan zevk alan bir tip değilim ben asla. Özelimde son derece mütevazi, insanlara güzel geçimli, hocalığını hiç kullanmayan tiplerden birisi de benim hamdolsun.